Nemrut bin Kenan, Babil hükümdarıydı. Hükümdarlığı dört yüz sene sürdü. İnsanlara demir ve ateşle hükmetti. Tüm dünyayı yöneten dört kişiden biriydi. Bunlardan ikisi mümindi. Zülkarneyn ve Süleyman aleyhisselam. Diğer ikisi ise kafirdi. Biri Nebukadnezar, diğeri ise hikayemizin kahramanı Nemrut. Bu çukur içinde olan yerde ne böyle? Daha önce böylesini görmedim.
Burası fakirlerin kabri efendim.
Fakirler ölülerini bu nehrin kenarında ferah ve güzel yere mi defnediyorlar? Hmm. Mühendis Kuşi nerede?
Emredin Efendimiz Nemrut.
Bu kabirlerin yıkılmasını ve bunun yerine benim için bir bahçe yapılmasını istiyorum.
Emredersiniz efendim. Fakat ölüleri ne yapalım?
Nereye atarsanız atın.
Sihirbazların piri Azer. Buyurun efendim.
Dün mabedi ziyaret ettim ve bir sürü put gördüm. Nasıl ilahların arasında benim heykelim olmaz?
Emredin efendim. Güç, hikmet, azamet ve zekanın ilahı olacak.
Bir dahaki ziyaretimde onu görmek isterim.
Efendimiz Nemrut. Bennur'a ziyaretinize gelmek ister.
Evet, çabuk al içeri.
Gece yıldızlarda tehlikeli bir durum gördüm. Size, efendimize bunu nasıl söylerim?
Ne gördün?
Bu yıl erkek bir bebek doğacak. Sizin yok olmanıza ve hükümdarlığınızın son bulmasına neden olacak.
Doğacak mı dedin? Yani henüz doğmadı.
Evet, o hala ana karnında.
Güzel. Doğması hala benim elimde desene.
Bizi nereye götürüyorlar Sümeyye?
Bilmiyorum Zübeyde, güzel komşum.
Sesinizi duymayacağım kadınlar. Sessizce yürüyün. Hadi çabuk.
Hamile halimizle mi hızlı olalım diyorsun vezir?
Bu kırbaç sizi hızlandırır. Nemrut kendisi bizzat sizi bekliyor.
Ah, ah!
Efendim.
Tüm hamile kadınları getirdiğine eminsin değil mi?
Kesinlikle yüce efendim.
<laughs> Harika. Bunları güvenli bir yere kapatın. Çocuklarını doğursunlar. Eski tahıl ambarlarına bırakın bunları.
Doğum olunca ne yapalım?
Kız çocuk doğuranları. Onları mahzene götürün.
Ya erkek çocuk olursa?
Hepsini anında öldürün.
Nereye gidiyorsun Azer?
Aman, sessiz ol kardeşim. Dağa gidiyorum. Karımı saklamaya.
Senin için endişeliyim Azer. Ya Nemrut ondan gizli hamile eşini sakladığını öğrenirse?
Onun bana güveni tam. Ben ki mabet kahinlerinin piriyim. Ve onun için bir heykel yaparak onu ilah yaptım.
Fakat Nemrut kimseye güvenmez ki.
Haklısın. Erkek doğarsa ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Genç bir delikanlı oluncaya kadar mağarada annesiyle kalır. Haydi ona yemek götür. Kadıncağız acıkmıştır.
Azer'in eşi erkek bir çocuk dünyaya getirdi. O İbrahim Aleyhisselam'dı. Peygamberlerin babası İbrahim dağda mağarada saklandı. Çünkü Nemrud'un ona zarar vermesinden korkuluyordu. Genç bir delikanlı oldu.
Sevgili kardeşim, gözümün nuru İbrahim'e mi gidiyorsun?
Evet, ona gidiyorum.
Peki neden üzgünsün böyle?
O sözümü hiç dinlemiyor. Sürekli benimle inatlaşıyor. İlahlarımıza tapmayı da reddediyor.
Ama edebi, güzel ahlakı ve iyi yüreği göz ardı edilemez. Ben hayatımda böylesini görmedim.
Sen halası olduğun için sana öyle geliyor.
Hayır Azer, İbrahim'i kim görse değerini bilip kişiliğini över.
Ne olur sözümü dinlese, taptığımız ilahlarımıza tapsa. Fakat o sürekli yalnız kalıp aya ve güneşe bakıyor. Ben bu çocuğu hiç anlayamadım.
Beni mi talep ettiniz efendim?
Evet Bennura, çok terliyorum ve uyku uyuyamıyorum.
Mazur görün efendim. Fakat ben doktor değilim.
Kendimi bir tehdit içinde görüyor ve hissediyorum.
Ben size bunu daha önceden söylemiştim efendim. Hükümdarlığınızı bitirecek bir çocuktan söz etmiştim.
Hangi çocuk? Bu sene dünyaya gelen bütün çocukları öldürttüm ben.
Düşmanınız hariç hepsini öldürttünüz.
Sen bir dolandırıcısın ve yalancısın Bennura.
Teşekkür ederim efendim. Huzurunuzdan ayrılabilir miyim?
Hayır, bekle. Düşmanım hakkında daha fazla bilgi ver bana. Onu tanımak, hazırlıklı olmak istiyorum.
Belli bir vakitte çıkıp gelecek.
Bana vakit ver. Ne zaman ve nerede?
Bunu ancak ilahlar bilir.
Ben ilahım. Bir mahluk bana meydan okuyamaz. Anladın mı beni? Nemrud'un insanlara zorbalığı iyice artmıştı. Kendisine secde etmeyene yemek bile vermiyordu. Allah dostu İbrahim akla erip hikmet sahibi olunca Allah ona hakkı vahyedip insanları Hanif dine davet etmesini emretti. Hey ahali! İtaatkar kullarım! Sizi bu yemekle rızıklandırmaya karar verdim. Bana şükredip önümde eğilin.
Bize yemek adına bir şey gelmedi efendimiz.
Çünkü sen karşımda güzelce eğilmedin ve açlıktan ölmeyi hak ettin. Hey, hey genç! Sen neden eğilmiyorsun? Yoksa benden başka ilahın mı var? İbrahim aleyhisselam ona şöyle dedi. Benim Rabbim yaşatan ve öldürendir. Ben de yaşatabiliyor ve öldürebiliyorum. Bu adamı yaşatacağım. Güven içindesin.
Siz ne yüce ve cömertsiniz efendimiz.
Bu adamı da öldüreceğim.
Benim suçum ne zalim adam? Ah! Allah'ım, bu adamdan benim intikamımı al.
Gördün mü? Ben de öldüren ve yaşatan oldum. İbrahim aleyhisselam şöyle dedi. Allah güneşi doğudan getirmektedir. Hadi sen de onu batıdan getir.
Neyiniz var efendim? Neden diliniz tutuldu konuşamıyorsunuz? Nerede bu doktorlar?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.